Bakın arkadaşlar, biz Ali Poyraz'la nereye geldik? <laughs> Evet, maç oynamaya geldik. Ali Poyraz, hadi bana maç oynamayı öğret anneciğim. Hadi bakalım öğret nasıl oynanıyor. <laughs> Poyraz bana da at. Bana da at anneciğim. Yavaş. Gol. <laughs> Bu kimin topu anneciğim? Baybars'ın topu. Evet. Koş hadi yakala anneciğim. Koş. Ben o kadar gidemiyorum. Hadi sen koş.
Saatim tak.
Saatini de takalım. Allah'ım. Evet, Poyraz saatini taktı. Ama ayakkabısız koşturuyor. Poyraz. Anneciğim ayağına ama bir şey batarsa hadi gel giy. Anneciğim hadi gel. Hadi gel at topu bana. At. <laughs> Poyraz'la biz burada barajda top oynuyoruz.
Anne saatim çıkacak.
Ay saatin çıkacak. Hani bakayım saatine. Neyle anneciğim saatin? Fenerbahçeli, evet.
Burası basket gol.
Evet, basket gol. <laughs> Ben atayım gol.
Burası
Hadi yakala.
Sağ.
Evet sağ anneciğim, basketbol sahası.
Hayır, basket gol diye.
Evet anneciğim. Poyraz çok hızlı gidiyor, ona yetişemiyorum. At anneciğim hadi bana. At anneciğim. At. Aferin. Anneciğim ama ben yetişemiyorum ki. Çok yavaş yürüyebiliyorum. Senin kadar hızlı koşamıyorum. Şimdi Poyraz'a gol atacağım. Gol! <laughs> Niye? Ama saatini çıkarma anneciğim, düşer. Poyraz git terliklerini giy. <laughs> Poyraz. <laughs> Çorabın da yırtılmış. Anneciğim bak. Ayakkabıların terliklerini giymezsen çorabın da <laughs> yırtılır. <laughs> Bakayım. Aha, kıyamam sana. Tamam, eve gidince değiştirelim. Tamam, şimdi onlarla gidelim. Hadi anneciğim. <laughs> Poyraz nasıl yırttın? <laughs> Nasıl yırttın onu? Poyraz'ın çorabı yırtılmış. Çünkü terliklerini çıkarıp da oyun oynuyor. Değil mi anneciğim? <laughs> Topa vururken mi oldu annem? Topa vururken mi oldu? <laughs>